Hocam merhaba.
Merhaba kardeşim.
Bir soru sorabilir miyim?
Buyurun.
Kaderde her şey yazılıysa, her şey Allah'ın planladığı gibi gidiyorsa, benim buradaki iradem nedir?
Şimdi kardeşim, eee Allahu Teala her şeyi, kaderi yaratmıştır. Fakat Allahu Teala bir noktadan zamanın hepsine hakimdir. Yani geçmişi de aynı anda bilir, geleceği de aynı anda bilir, şimdiyi de aynı anda yaşar. Yani bizim kaderimizin, yani altmış yıl sonra nerede ne yapacağımızı bilir. Bir video YouTube kanalını düşünün. üç dakikalık bir kanaldır, zaman süresidir. Biz onu üç saniyede şöyle ilmeği çektiğimiz zaman kanal, e, videonun sonunu görebiliriz. İşte zamanı böyle düşünün. Allahu Teala kaderi imtihan vesilesiyle yaratmıştır. Bütün sokak başlarını bir film gibi organize etmiştir. Sadece sokağın başına, yani karar vermeye geldiğimizde cüz'i irade bizdedir. Yani iyiyle kötüyü biz seçeriz. Allah kesinlikle karışmaz. Sadece biz istek yaparız. İstek de duadır. Eğer bizim için iyiyse Allah onu verir. Yani biz Allah'tan e, Allah'ım ben nezleyim, kanser ilacı istersek Allah vermez. Allah her zamana hakim olduğu için sadece bilir, karışmaz. İmtihan dolayısıyla. Yani Allah çok merhametlidir. Şurada bir kız çocuğuna e, kötülük davrandığında Allah devamlı ona müdahale etseydi imtihanın sırrı kalmazdı. Biz bir imtihandayız. Ruhlar aleminden dünya ve sonsuz bir yaşama doğru giderken dünya imtihanındayız. Ahirette zaten böyle bir şey yok. Allah her şeyi bildiği için, yani YouTube kanalında videonun sonunu gördüğü için kaderin sonunu biliyor. Yoksa zamanda müdahale etmiyor. Allah sabırlı olduğu için her olaya müdahale etmiyor. Sınavın tarafsızlığı olsun diye.